Ben Ramazan Yılmaz, psikolojik danışman ve aile danışmanıyım. Lisans eğitimimi Kıbrıs Lefke Avrupa Üniversitesi'nde tamamladım. Aile danışmanlığı eğitimimi ise İstanbul Gedik Üniversitesi'nde tamamladım. Bir süredir diğer eğitimlerimi de tamamladıktan sonra üç aydır kendi kurumumda hizmet vermekteyim. Aile danışmanlığı ile ilgili çok soru geliyor tabii ki bizlere nedir diye. Ailenin tamamını ele aldığımız bir danışmanlık yöntemidir. Çocukla, aileyle, anne babayla, ebeveynlerle, hatta bazen yakın akrabaları bile ele alıyoruz. Onlarla da çalışıyoruz. Aile içindeki sorunlara yönelik çözüm üretmeye çalışıyoruz. Aile içi işbirliğini ve iletişimi kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Siz de bilirsiniz ki iki bin yirmi dört TÜİK verilerine göre Antalya boşanma sırasında birinci sırada, boşanma oranı olarak ve Türkiye'de birinci sırada maalesef ki. İşte biz de aileye yönelik çalıştığımız için birçok ailenin dağılmasına engel olabiliyoruz tabii ki. Çocukların etkilenmediği zaten hiçbir durum yok. Özellikle aile içindeki bütün sorunlarda ve boşanmalarda en çok çocuklar etkileniyor. Çocuklarla çalışırken de genellikle oyun terapisi yöntemini kullanıyoruz. Oyun terapisi de iki on bir yaş arasındaki çocuklarla kullanıyoruz genellikle. O yaş grubundaki çocuklar kendini ifade etmekte, duygularını, hislerini, yaşadıkları üzüntüleri, travmaları anlatmakta bazen zorlanabiliyorlar. Çocuklar oyun aracılığıyla bizlere duygularını ifade ediyor ve oyun terapi odasında birlikte bu sorunların üzerinden gelmeye başlıyoruz ve belli bir süre sonrasında iyi sonuçlar almaya başlıyoruz açıkçası. Oyun terapisi birçok alanda kullanılan bir yöntem. iki on bir yaş arasındaki çocuklarda kullanıyoruz ve çok çeşitli açıkçası. Hiperaktivite, davranış sorunları, dikkat dağınıklıkları, akran zorbalıkları, boşanmalar, kaygı, konuşma zorlukları, yeme zorlukları, bozuklukları, birçok konuda oyun terapisinin faydalarını görüyoruz açıkçası. Ben genellikle çocuk merkezli oyun terapisi kullanıyorum. Çocuğun merkezde olduğu, oyun odasında çocuğun aktif olduğu ve onun lider olduğu bir oyun terapisini kullanıyorum ve bu çocuklarda özgüveni de çok geliştiriyor. Yani sadece sorunlu çocuklar oyun terapisi alır gibi bir yaklaşımı reddediyorum ben. Çünkü tüm çocuklarda fayda görüyoruz ve tüm çocukların sorunu olmasa bile çok gelişimsel anlamda çok şeyler katıyor. Yani bu açıdan oyun terapisine sadece sorun odaklı değil, aynı zamanda önleyici de diyebiliriz. Sorun daha ortaya çıkmadan bu sorunla ilgili oyun terapisiyle bayağı iyi yol kat edebiliyoruz açıkçası. Bazı danışanlar geliyor, evliliklerini kurtarmak için çaba sarf ediyor. Bazıları ise evliliklerinden artık umudunu kesmiş, sadece eşinin zorlamasıyla geliyor ve çok bir sonuç alınamıyor. Öyle durumlarda ne yapıyoruz? En azından saygılı bir şekilde, doğru bir şekilde gerekirse ayrılmayı ve o ilişkide bir çocuk varsa o çocuğu korumaya, evet, hem birbirlerine hem de çocuk varsa o çocuğa zarar vermeden belli bir sonuca ulaşmaya çalışıyoruz açıkçası.
Birbirlerine zarar vermeden değil mi? Çocuklara.